Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün Happy Wheels oynayacağız. Evet, internetim açılsın. Önce şu portal sepetinden bir kurtulamadık ya. Happy Wheels'a girmek için şöyle total, dur, yazmamış. Total, ya ne oluyor ya bu bilgisayara? Tamam. Total Jerk Face, Total Jerk Face yazıyoruz. Karşımızda Total Jerk Face Home Happy Wheels Index ya da Total Jerk Face Home Happy Wheels çıkıyor. Oraya gidiyoruz. Evet. Dur ya, niye açılmıyor bu? Heh. Açılıyor. Yine Total Jerk Face diye bir sayfa çıkıyor böyle. Gördüğünüz gibi şu adamda. Neyse, böyle mavi bir ekran çıkıyor. Buradan da Happy Wheels açılmak üzere oluyor. Neyse. Evet, şöyle videolar çıkıyor başta. En sinir olduğum şey bu. Geçelim şunu da. Evet, oyunumuzun açılmasını bekleyebiliriz. Biraz uzun sürebilir. Videoyu durdursam neyse ya. Neyse neyse. Şöyle bir şeyler göstereyim odamda. Video olana kadar. Neyse neyse. 5 dakika olmuş. 42, 43, 44, 48, 49, 50, 51, 52, 56, 57. Evet, videolarımda kısık sesle konuşuyorum. Ya arkadaşım Burak gibi öyle ses çıkartmıyorum fazla. Yani Burak derken Burak oyundan bahsetmiyorum. Burak oyunda daha tanışmadık. Çok videom yok şu ana kadar. Play diyelim. Şöyle çok ses olabilir. Sesini kıssam. Kısayım. Play diyelim biz. Obit Cross var. Pixto, Pilgrim var ama ben bu siteden gireceğim. Ne oynasak? Batman'im varsam. Flying Car varmış. Bu neymiş? Neyse bakalım. Flying Car diyor yani uçan araba. Bu ne?
Oo, süpermiş ya. Ne oluyor şimdi böyle uçarsak? Aa, ne oldu? Ne yapmamız gerekiyordu bizim burada? Oh shit. Aa, ne oldu? Aa, ne oldu orada? Dur bir daha oynayacağım ya. Bununla bir sorun var. Aa. Şöyle yoldan gidelim biz en iyisi ya. Şöyle azıcık. Hop. Aa, shit. Kalk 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 kalk. Uf, süper bir bölüm olmuş bu. Ama ne yapacağını anlamıyorum. Ah. Shit. Z. Aa, geberiyorum. Aa, neyse. Neyse biz kendi haritalarımıza bakalım. Ekto menü diyoruz. Buradan Hospital yazacağım. Hospital'da en güzel bölümler var. Ya da horror mu yazsam? Evet, horror. Horror. Evet, söylediğim gibi gene kameramanım yok benim. Neyse, kendim çekiyorum. Horror mapleri bir sürü. Ben de map yapmayı düşünüyorum ama yapabileceğim. <gasps> Orada ne oldu ya? Oh shit. Aa. Aa. Kafam patladı ya. Ne biçim bir an. Neyse çocuğuma bir şey olmadı. Ay yavruma bir şey olmadı. Ay. Neyse. Böyle bir geçelim şuradan. Aa, bu ne ya? Bu ne? Hacı amcanın kafası oynuyor bu arada. Mıknatıs falan mı var burada? Çok başarılı bir map olmuş. Amcanın kafası oynuyor. Aa! Ne haber amca? Bu amcalara zombi diyorlar. Hadi lan. Kırıl lan. Aa, amcanın kafası gene kopmuş. Allah rahmet eylesin. Ay! Ne biçim parçalanma olan? Aa. Ay ne biçim parçalanmaydı. Ay ne oldu? Ay ay. Ay kazandım şükür. Aa! Geberdim. Süper olmuş. Sonuçlara bağlıdır. Horror Swing Demo. Enket. Acaba Slender'ın horror var mı? Slender yazalım şuraya. Slender. Evet, Slender yazdım. Serge tıkalım.
Slender. Slender Demo mu? Slender World. Evet, bu da çok güzel bir map'tir. Veya map'i oynamadım ama güzele benziyor. Çünkü Slender World yazıyor. Aa! Uf, Slender. Lan ben bununla nasıl yazdım? Neyse. What? Manyak Slender. Kimse beni... Aa! Ne yaptı lan bu bana? Aa! Ne yaptı o çocuk bana? Dur bir daha oynayacağım. Menü. Ben restart level'e basayım da. Şurada Slender çıkacak bak. Ha, çıkmadı. Şuradan yavaş gideyim, manyak çocuk bu. Ya. Shit. Ya bırak çocuk ya, ne manyak. Aa! Tamam, menü diyelim. Çünkü bok gibi olmuş. Rega mı? Ha, istediğim adamı seçebiliyorum. Ben Azgın Baba ile çocuğunu seçeyim. Neden Azgın Baba? Aa! Slender bir saçma olmuş. Aa, kağıt alabiliyoruz. Aa, Slender var orada. Aa! Gene kağıt aldım. Amcişko. Aa, bu kadar mıydı? Bok gibiydi yani. Tamam, yani öbürkü ona bakılırsa öbürkü daha başarılı olmuştu. Slender Part 1 diye. Gene azgın babamı seçeyim ben. Aa, arkada mam var. Aa! Aa, hayalet. Neyse. Şöyle biraz yavaş gideyim daha. Başarılıydı ama öbürkü de. Aa, Slender. Hayvan. Hayvan Slender. Evet, şöyle girelim. Aa, çok kolaymış bu. Bir bok olmadı ki, Slender'ı hiç göremedim ben. Bok gibi olmuş map. Slender Part 1'e tekrar girelim. O bu neymiş? Page 1. Kartmış. Aa! Aa, Slender! Aa, çok korktum. Neyse. Page 2. Aa, Slenderman! Aa, Slenderman! Tamam yani bok gibiymiş ya. Neydi şimdi bu? Slender World'un ikinci bölümü. Aa, çok güzel. Işık var. Aa!
Aa, harbiden çok güzel olmuş lan. Aa! Hoş. Evet, Slender videosunu yapacağım ama çok korkuyorum Slenderman'dan. Biri yanımda olursa falan öyle çekeceğim. Oo, Slender me. Aa, ışığım gitti ya. Aa! Orada Slender var bak. Tepede Slender var. Fark ettiniz mi bakın. Bir de bu arada Slender orada takım elbise giymemiş. Aa! Aa, eve de mi giriyoruz lan? Aa! Aa, oh shit ya. Nereden çıktı şimdi çığ düşmesi? Of. Allah Allah, Slenderman. Aa, azgın babamış. Aa, çocuğum. Aa! Aa, Slenderman. Happy Wheels'ı ilk defa oynuyorum ama çok güzel bir bölüm oldu bu. Ne oldu şimdi buna? Ana, hiç bayrak da yok ya. Kutlamadınız bizi. Allah Allah, kutlamıyorlar hayvanını. Ne biçim bölüm ya? Bok gibi bölüm ya. Neyse, bunu da bir oynayalım tabii. Aa! Aa! Bir saniye. Köpek. Ne oluyor ya? Hop. Ya bok gibi bölüm. Ha, bu kadar mıydı? Bir saniye, videoyu durduracağım şu bölüm nasıl geçiliyor diye. Şuraya geçeyim de öyle tekrar geleyim. Evet, hala durdurmadım ama nasıl geçileceğini bilmiyorum. Aa. Evet, hemen göstermeyeyim bu bölümü size. Evet, bakın.